Merhaba sevgili gencolar. Matematik soru bankamız çıktığı için Matematik'in size bir hediyesi var. Neymiş hediyemiz matematik, göster bakalım. Arkadaşlar matematik'in hediyesi işte bu. JBL'den çok kaliteli bir kulaklık arkadaşlar. Bu kulaklık sayesinde hem video dersleri çok güzel dinleyeceksiniz hem de istediğiniz gibi güzel müzik dinleyebileceksiniz. Hemen açıp bir inceleyelim. Şöyle hızlı bir kutu açılımı yapmak istiyorum. Bakalım bakalım nasıl bir kulaklıkmış. Çok güzel poşetiyle de gelecek kazanan arkadaşımıza. Şöyle sıyırayım içinden hızlı bir şekilde kenara alıyorum. Evet, Matematik'in hediyesi bu arkadaşlar. JBL'den çok güzel bir kulaklık. İçeride de right left yazıyor. Sağ sol karıştırma falan. Başka ne özelliği var? Şurada bir şeyler vardı. Ses aç kapa, sessize al vesaire. Bir de şurada mikrofonu var. Göremiyorsun değil mi? O da şunun içinde, ben de gördüm. Bu mikrofonu ekstradan şuraya taktığınız zaman hani oyun oynarken mikrofon olmada özelliği de varmış arkadaşlar. Peki bunun için ne yapacağız hocam? Bu küçük hediyeyi sizden almak istiyorum, çok beğendim diyorsanız yapacağınız şey şu. Matematik'in hediyesini almak için bu videonun yorumlar kısmına mutlaka matematik diye bir yorum yaz. Tabii ki abone olmak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlarımız abone olmadan izliyorlar. Arkadaşlar abone olun, bildirimleri açın, videolardan haberdar olun. Ayrıyeten yorumlara da matematik yazman ya da matematiği seviyorum ya da oley matematik hediyesini istiyorum gibi bir şeyler yazman yeterli. Böylece bu çekilişe katılmış olacaksın. Başka yapman gereken hiçbir şey yok. Çekiliş ne zaman peki? 14 Ocak Salı günü saat 14'te arkadaşlar açıklayacağız. Muhtemelen canlı yayın da yapabilirim o saatte. Çekiliş sonucunda açıklayacağız. O arkadaşımız bizimle iletişime geçecek. Sonra bombastik müzikler dinleyecek ve derslerini çok güzel bir şekilde dinleyecek arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Matematik neredesin? Gel buraya. Hediyesi için de Matematik'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah size çıkar diyorum ama bir kişiye çıkacak. Diğerleri de üzülmesin arkadaşlar. Başka çekilişler de yapacağız. Görüşürüz.